Geldik permütasyon kombinasyonla alakalı 4. sayfamıza, 4. videomuza. Şimdi bakalım ne diyor burada? A, B, C, D, E ve F şeklinde birbirinden farklı 6 bilyeden 3 tanesi seçilecektir. Bu bilyelerden A ve B bilyesi seçilenler arasında olması şartıyla kaç farklı seçim yapılabilir? Bak şimdi. Önceki işlediğimiz sayfalardan buradakinin farkını anlıyor musun? Bak bu önceki işlediğimiz sayfa. Burada biz bilyelerimizi kutulara dağıtıyorduk. Yani ne yapıyorduk? Sıralıyorduk. Ancak burada seçiyoruz. Elimizdeki bilyelerden işte bize belirlenen miktarda seçiyoruz. Herhangi bir kutuya veya herhangi bir yerde sıralayıp dağıtmıyoruz. Bu ikisinin arasındaki farkı anlıyorsan ve bu ikisinin arasındaki farkı anlamaya başlamışsan biz bu temelin üzerine permütasyon ve kombinasyonla alakalı bütün soru tiplerini tık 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 diye koyarız ve yaparız. Hiç endişe etme. Anlamanı istediğim şey şu. Seçme ve sıralamanın birbirinden farklı şeyler olduğunu anla. Şu an için bana yeter. Şimdi bak, elimde 6 tane birbirinden farklı bilyem var, değil mi? A, B, C, D, E, F şeklinde 3 tanesini seçmemi istiyor. Şimdi bu 6 tane bilyenin 3 tanesi nasıl seçilir? Yani ben 1, 2, 3 tane bilye seçeceğim. Dikkat et. Bilyeleri koyduğum yerler önemli değil. Örneğin ben A, B, C bilyesini seçmiş olayım. Bu seçme işlemiyle C, B, A bu seçme işlemi birbiriyle aynıdır. Ya bana diyor ki karışık olarak sıralayabilirsin. Seçmeni istiyorum. O zaman ben diyorum ki bu elimdeki 6 tane bilyeden herhangi bir tanesi de, yani 6 taneden bir tanesini buraya seçebilirim çarpı. 5 taneden bir tanesini buraya seçebilirim çarpı. 4 taneden bir tanesini buraya seçebilirim çarpı. Bölü diyeceğim. Bölü diyeceğim. Bunu da farklı renkle gösterelim. Altındakilerle karışmasın. Bölü 3 faktöriyel diyeceğim. 3 faktöriyel niye dedim? Söyle bana. Söyle, bekliyorum. Söyle. Evet. Söyleyemeyenler A, B, C'yi seçmiş olduğum durumla A, C, B'yi seçmiş olduğum durum aynıdır. Çünkü benden sıralama yapmamı istemiyor, seçmemi istiyordu. Burada da 3 tane A, B, C'yi seçtim. Burada da aynı şekilde A, B, C'yi seçtim. Farklı bir eleman seçmedim ki. Bu iki durumda benim için aynıdır bu soru için. Aynı şekilde B, A, C, B, C, A, C, A, B ve C, B, A. Bu 6 durumda İlk seçmiş olduğum şu durumla aynıdır. O zaman ben bu soru için 6 tane fazladan durumu yazdığım için bölü 3 faktöriyel yani 6 demek zorundayım. Buradan ne gelir? 6 kere 5 30'dur. 4 ile çarptım 120. 6'ya böldüm 20. Eğer bu sorunun devamında burada bize verilen şart olmasaydı sorumuzun cevabı 20 idi. Yani 6 farklı bilyeden 3 tanesini seçme işlemi 20 farklı şekilde yapılabilirmiş. Bu herhangi bir şart olmayan durumumuzdu. Ancak soru bizden bir şart sunmuş. Yani soru bize bir şart sunmuş. Diyor ki, şunu da silebilirsem geçeceğim soruya. Bu bilyelerden A ve B bilyesi seçilenler arasında olması şartıyla kaç farklı seçim yapılabilir? Şimdi şöyle yapalım. 3 tane bilye seçecektik. 1, 2, 3 değil mi?
Bunlardan 2 tanesi A ve B olmak zorunda diyor. O zaman ben A ve B'yi yerleştirdim buraya. A gitti, B gitti. Geriye ne kaldı elimde? C kaldı, D kaldı, E kaldı, F kaldı. Toplamda 4 tane bilyem kaldı. A'yı seçmiştim, B'yi seçmiştim. Artık buraya C, D, E, F bu 4 taneden bir tanesini seçebilirim. Yani toplamda 4 durumum vardır. Hayda hocam az önce biz 3 faktöriyele böldük. Burada niye bölmüyoruz? Ya burada zaten böleceğimiz bir ihtimal yok ki. Zaten bizim seçebileceğimiz 3 tane elemanımız vardı. 2 tanesinde A ve B olduğunu söylüyor. Geriye sadece bir tane yer kalmıyor mu? Yani bunun matematikçesi az önce yaptığım gibi şöyledir. A, B'yi sileyim. Bak silebilirsem. Silemiyorum. Şu şekilde sildim. Buraya kaç farklı elemanı yazabilirim? Bir farklı elemanı. 1 çarpı çünkü buraya A yazacağım. Buraya B yazacaktım. Yine bir elemanı yazabilirim. Çarpı. Buraya kaç tane yazabilirim? Vallahi C yazarım, D yazarım, E yazarım, F yazarım. Hiç fark etmez. Yani toplamda 4 tane. 1 çarpı 1 çarpı 4'ten cevabımızı 4 olarak buluruz. Gel bakalım ikinci soruya. Ne diyor bize? Birbirinden farklı 8 kişi arasından 4 kişi seçilecektir. Ferdi'nin bulunup Samet'in bulunmadığı kaç farklı seçim yapılabilir? Şöyle yapalım mı? Birbirinden farklı elimizde 8 kişi var ya. Bu 8 kişiden 4'ünü 8'in dörtlüsü şeklinde seçerim. Bu da 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Buradan ne gelir? Yapalım gerekli sadeleştirmeleri. 4 ile 2 8'i götürür. Şu 3 şuradan 2 kalır. Ne gelir buradan da? 70 gelir. Şimdi 4 kişiyi 70 farklı şekilde seçeriz. Hocam ben böyle anlamadım. Şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3, 4. Toplamda 4 kişi seçecektik. İlk seçeceğim kişiyi kaç kişi arasından seçebilirim? 8. 8 çarpı. İkinciyi 7 kişi kalmıştı. 7. Üçüncüyü 6. Dördüncüyü 5. Bölü diyeceğim. Bölü. Kaç diyeceğim burada? Söyle bana. Söyle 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 söyle. Söyle dinliyorum. 4 faktöriyel. Yani 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Bak buraya yazmış olduğum bu ifadeyle şöyle boyayacağım bunu. Buraya yazmış olduğum bu ifadeyle 8'in dörtlüsü olarak yazmış olduğum buradaki ifade birbirinin aynısı oldu mu? Oldu. Yani buraya yazdığımız seçme işlemi aşağıdaki yaptığım ispattan geliyor. Ferdi'nin bulunup Samet'in bulunmadığı kaç farklı seçim yapılabilir? Eğer bize aşağıdaki bu şartı sunmasaydı, farklı bir renkle göstereceğim. Bu şartı sunmasaydı bizim bulacağımız cevap 70'ti. İlk başta bilerek şartsız durumları gösteriyorum sana biraz daha iyi anlaman için. Yoksa sorunun devamını okumayı ben de biliyorum, anla beni. Şimdi o zaman bu çözüm bizim şartsız olan çözümümüzdü. Şöyle üstüne de yazalım, şartsız. Ancak bizim sorumuzun doğru cevabı bu değil. Şartımız var. Şimdi 4 kişi seçecektik. 1, 2, 3, 4. Ferdi'yi F ile göstereceğim. Samet'i S ile göstereceğim. Bir de 6 kişi var elimde. 6 kişi.
Şimdi Ferdi'nin bulunup, Ferdi bulunacaksa o zaman benim buraya yazabileceğim kaç farklı kişi var? Bir kişi var değil mi? O da Ferdi'dir. Yani şöyle okumu sileyim. Buraya sadece Ferdi gelebilir. 1 çarpı diyorum. Ferdi artık gitti, aldım. Şimdi 7 kişi var elimde. Bir Samet var, bir de 6 kişi var. Ancak bana diyor ki Samet'in bulunmadığı. Ha, o zaman Samet'in bulunmadığı diyorsa ben Samet'i iptal ediyorum. Samet kardeşim sen bugünkü maçta oynamıyorsun diyorum. Geriye kalan 6 kişiden 3 kişiyi seçeceğim takımıma. O zaman ben bu 3 kişiyi nasıl seçebilirim? Buraya 6 kişiden bir tanesi gelebilir. Güzel de yazabilirsem. Buraya 5 tanesi gelebilir. 5 taneden biri gelebilir. Buraya da 4 taneden biri gelebilir. Bölü diyeceğim. Bölü bu tüm ifade bölü 3 faktöriyel diyeceğim. Çünkü buraya yazmış olduğum 3 kişinin sıralamaları farklı olabilir. Yani mesela buraya A kişisini seçtim, buraya B kişisini seçtim, buraya C kişisini. Bu durumla buraya C, buraya A, buraya B seçtiğim durum aynıdır. Bu yüzden bölü 3 faktöriyel demek zorundayız. Veya burayı böyle yapmak istemiyorsan direkt 6'nın üçlüsü deyip geçebilirsin. Zaten ikisi de aynı şeydir. Buradan ne gelir? 3 faktöriyel 6'yı götürür. 20 farklı durumda seçilebilirmiş. Ferdi'nin bulunup Samet'in bulunmadığı takım. Gel bakalım 3. sorumuza. Aralarında Zeynep ve Büşra'nın da bulunduğu 8 kişilik gruptan 3 ve 5 kişilik takımlar oluşturulacaktır. Zeynep ve Büşra beraber aynı takımda bulunmamak şartıyla kaç farklı seçim yapılabilir? Şöyle yapalım. Zeynep'i ben Z ile göstereceğim. Büşra'yı B ile göstereceğim. Toplamda da 8 kişiyiz ya. Zeynep var, tamam mı? Büşra var ve 6 kişi var. Şöyle yazalım, 6 kişi. Şimdi 3 kişilik ve 5 kişilik gruplar oluşturuyormuşum. Daha doğrusu takımlar oluşturuyormuşum. Yapalım. 1, 2, 3 kişi. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi Zeynep ve Büşra beraber aynı takımda bulunmayacaksa o zaman Zeynep 3 kişilik takımda olacak. Büşra 5 kişilik takımda olacak. Veya 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Zeynep 5 kişilik takımda bulunacak. Büşra 3 kişilik takımda bulunacak. Yani ikisinin de mesela Zeynep'in bir 3 kişilik takımda olduğu durumu bulacağım. Bir de 5 kişilik takımda olduğu durumu bulacağım. Aynı şekilde ona göre de Büşra'nın 5 kişilik takımda olduğu ve 3 kişilik takımda olduğu durumu bulacağım. Şimdi o zaman ben Zeynep'i buraya yazdım. Hatta farklı bir renkle gösterelim, karışmasın orası. Şöyle ki Zeynep'i 3 kişilik takıma yazdım. Büşra'yı da 5 kişilik takıma yazdım. Bu ikisini artık kullandım. İptal oldu bu ikisi. Geriye 6 kişi kaldı. Buraya 6'nın ikilisini seçerim. Buraya da geriye kalan 4'ün dörtlüsü gelir zaten. Veya Zeynep 5 kişilik takımda olursa buraya 6'nın dörtlüsünü seçerim. Çarpı diyeceğim. Burada da çarpı diyecektik. Büşra'yı 3 kişilik takıma koyup buraya geri kalan 2 kişiden ikisini seçmiş olurum.
Şimdi ilk durumumuzdan buradan ne geliyor? 6'nın ikilisi 15'tir. 4'ün dörtlüsü de 1'dir. 15 farklı durum geldi. Veya dediğimiz için artı diyeceğim. Aşağıdaki durumla toplayacağım. Gel buraya. Burada 6'nın dörtlüsü kaçtır? 6'nın dörtlüsü de 15'tir. 2'nin ikilisi 1'dir. Buradan da 15 gelir. 15 artı 15'ten toplamda 30 durumumuz olurmuş. Şurada kafan karışmış olabilir. Nerede hocam? Anlamışsındır beni. Şurada artı dememiz durumunda belki de kafan karışmıştır. Şimdi burayı aslında ben ileride farklı bir durumda daha detaylı bir şekilde açıklayacağım. Ancak şu an milattan önceden kalma bir taktikle bunu ezbere bir şekilde bilmeni istiyorum. Ezbere bir şekilde bilmeni istiyorum. Evet, ben sana daha önceki rehberlik videolarımda da söylemiştim. Her şeyin mantığını öğrenmek zorunda değilsin. Bazı şeyleri biz bu sınav için ezberleyeceğiz. Eğer ömrünü matematik bilimine adamak istiyorsan ezberleme. Git mesela eksiyle eksinin çarpımının neden artı olduğunu bul. Veya çarpma işlemi neden işlem önceliği vardır çarpma işleminde, bunu bul. Bunların mantığını bir kere öğren. YouTube'da birçok yabancı kanal var. Eğer sen bulamıyorsan ben sana atabilirim birkaç tane link istiyorsan. Git bunların da mantığını öğren. Ama diyorsan ki hocam benim işim bu sınavla ilgili. Sen beni bu sınavın karşısına geçir. Yani ÖSYM denizinden karşıya güvenli bir köprüde geçir. Gerisi benim umurumda değil. O denizde neler oluyor, neler bitiyor benim umurumda değil. Ben bu sınavı kazanayım, gerisini çok da önemsemem diyorsan ezber yapman gereken yerleri sana söylüyorum. Burayı da şu an için ezber yapman gerekiyor. Yani biz veya dediğimiz durumlarda topluyoruz. Ve dediğimiz durumlarda çarpıyoruz. Çok böyle iğrenç bir tabir olarak duruyor. Farkındayım. Çok iğrenç bir anlatım olarak duruyor. Çok farkındayım. Haklısın. Ama şu an için bunu ezberlemeni istiyorum. Mesela biz V'yi nerede kullandık? Burada kullandık. Zeynep'in 3 kişilikte olma durumu ve Büşra'nın 5 kişilik olma durumu. Bak burada boşuna çarpmadık burayı. Gel aşağıya. Zeynep'in 5 kişilik durumda olma durumu ve Büşra'nın 3 kişilik durumda olma durumu. Yine çarpı dedik. Mesela burada veya kullanabilir miydik? Zeynep'in 3 kişilik durumda olma durumu, daha doğrusu 3 kişilik takımda bulunma durumu veya Büşra'nın 5 kişilik takımda bulunma durumu diyemem. Çünkü Zeynep 3 kişilik takımda bulunuyorsa Büşra 5 kişilik takımda bulunmak zorunda. Veya gibi sana ihtimaller dahili olan bir sözcüğü söyleme hakkı vermiyorum. Ama aşağıda diyorum ki Zeynep'in 3 kişilik takımda olma durumu veya artı diyorum Zeynep'in 5 kişilik takımda bulunma durumu. İki farklı durum olduğu için burada veya diyorum. Buradan da 15 durum yukarıdan 15 durum aşağıdan toplamda 30 durum geldi. Evet, permütasyon kombinasyonla alakalı 4. videomuzdu. Konu anlatımlarına devam ediyoruz. Umarım anlaşıyoruzdur. Anlaştığımızı düşünüyorum çünkü önceki 3 videoyu anladıysan bu videoda da ne yaptığımızı anlamışsındır. Eğer önceki videoları izlemediysen onları da izlemeni öneriyorum. Önceki videolarda biz sıralama işlemi yapıyorduk. Dağıtıyorduk kutulara, sıralıyorduk bilyelerimizi veya insanlarımızı veya postalarımızı bilmem neyimizi. Önemli değil maddelerimizin adı. Burada ise seçiyoruz. İkisinin arasındaki farkı anlaman benim için şu an yeterli.
Evet, bir sonraki videoda görüşeceğiz ama görüşmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Eğer size faydam oluyorsa videoyu beğenip kanalıma da abone olmanızı sizden rica ediyorum. Çünkü içeriklerin devamı da bu şekilde gelir. Hani hocam bu bir tehdit mi? Tabii ki de tehdit değil. Bir anlaşma da değil, karşılıklı anlaşma da değil. Şundan bahsediyorum. Ne kadar like gelirse, ne kadar abonelik gelirse ben şunu düşünürüm. Demek ki öğrencilerin gerçekten bu konunun anlatımına ihtiyacı varmış. Ama gelmezse mesela o zaman öğrencilerin bu konunun anlatımına ihtiyacı yokmuş ki. İhtiyacı olan başka konuların anlatımına geçeyim, zaman kaybetmeyelim. Bundan dolayı söylüyorum. Bir sonraki videoda görüşelim.